Merhaba, bugün öyle bir hikayeye dalıyoruz ki eminim hepinizin kalbinde bir yeri vardır. Evet, Polyanna'dan ve onun her koşulda neşeyi bulan o meşhur sevinme oyunundan bahsediyorum.
Her şey bir varmış bir yokmuş diye başlıyor. Düşünsenize, öyle bir kasaba ki bulutlar bile sanki kaşlarını çatmış, evler gri taşlardan yapılmış, hayatın böyle sessiz, renksiz aktığı bir yer.
Peki, bu yolculukta bizi neler bekliyor? Dört durağımız olacak. Önce huysuz bir kasabaya bir fikrin nasıl düştüğünü göreceğiz. Sonra oyunun nasıl başladığına tanık olacağız. Ardından işler biraz zorlaşacak, en zorlu sınavı izleyeceğiz ve en sonunda da minnettarlığın o inanılmaz gücünü keşfedeceğiz.
Hadi o zaman hikayemizin ilk bölümüyle başlayalım. Bakalım neşe dolu kahramanımız bu huysuz kasabaya geldiğinde onu neler bekliyormuş.
İşte bu kasvetli gri kasabaya bir anda gözleri pırıl pırıl parlayan bir kız çıka geliyor, Polyanna. Ama onu karşılayan kim dersiniz? Her şeyin kuralına uygun olmasını isteyen ciddi mi ciddi Nermin teyzesi. Yani daha ilk saniyeden o zıtlığı hissediyorsunuz. Nermin teyzenin ilk sözleri durumu özetliyor aslında. Hoş geldin Polyanna, burada her şey düzenlidir, oyunlar gürültülü olmayacak. Yani diyor ki burada neşeye, gürültüye pek yer yok. Daha soğuk bir karşılama olabilir miydi?
Polyanna, benim en sevdiğim oyun kalbimde oynanır deyince tabii ki teyzesi duraksıyor ve o kilit soruyu soruyor. Ne oyunuymuş bu? İşte bütün hikayeyi başlatan o sihirli soru bu.
Ve işte o an hikayenin bütün sırrı ortaya çıkıyor, sevinme oyunu. Kuralı o kadar basit ki, babası öğretmiş. Başına ne gelirse gelsin, ne kadar kötü olursa olsun durup kendine şunu soruyorsun. Peki buna rağmen sevinecek ne bulabilirim? Basit ama ne kadar güçlü değil mi? Peki bu basit ama güçlü oyun kasabada işe yarayacak mı? Hadi gelin ikinci bölümde oyunun nasıl başladığına bakalım. Ve Polyanna'nın karşısındaki ilk iki zorlu rakip, kasabanın en ama en somurtkan fırıncısı Kamil amca ve yalnızlığından olsa gerek biraz huysuz Fikriye teyze. Yani ikisi de değişime pek açık tipler değil gibi duruyor, değil mi?
Kamil amcayla olan sahne harika. Adam her gün o kokudan bıkmış ama Polyanna ne diyor? Sen her gün bu kokunun içinde olduğun için bence çok şanslısın. Sıradan bir kokuyu bir anda bir masala dönüştürüveriyor. İşte o an Kamil amcanın yüzündeki o şaşkınlığı hayal edebiliyor musunuz?
Fikriye teyze de tam tersi, güneşten şikayetçi. Ah bu güneş gözümü alıyor diye dert yanarken Polyanna hemen durumu bağlıyor. Ama düşün, güneş olmasa çiçeklerin rengi bu kadar canlı olmazdı. Bir anda o rahatsız edici güneş pencerenin önündeki o güzelim çiçeklerin sebebi oluveriyor.
Bu oyun sadece büyüklerde değil, çocuklarda da işe yarıyor. Düşünsenize, ayağını incitmiş, dışarı çıkıp oynayamıyor diye üzülen Ali, Polyanna ona öyle bir bakış açısı sunuyor ki hem yeni hikayeler kurmak için zamanı oluyor hem de ilk defa bir arkadaşı onu yatağında ziyarete gelmiş oluyor. Bakın, üzücü bir durum nasıl da özel bir ana dönüştü.
Tamam, sevinme oyunu kasabada bir sihir gibi yayılıyor, herkesi değiştiriyor gibi ama hayat her zaman bu kadar kolay değil. Oyun şimdiye kadarki en zor, en çetin sınavıyla yüzleşmek üzere.
Ve derken o beklenmedik gün geliyor. Her şey üst üste. Yağmurlu bir gün, iptal olan bir şenlik ve en kötüsü o kaygan merdivenlerde yaşanan korkunç bir kaza. Bütün kasabanın üzerine bir anda kara bir bulut çöküyor.
Ve işte o an hayatında ilk defa oyunun mucidi, neşenin kaynağı Polyanna'nın kendisi sevinecek tek bir şey bile bulamıyor. Bu oyunun iflas ettiği an mı acaba?
O anki çaresizliği o kadar gerçek ki, babacım bu sefer sevinecek bir şey bulamıyorum diyor. Her zaman umut dolu olan o kızın ağzından bu cümleyi duymak, işte o an anlıyoruz ki durum gerçekten çok ciddi. Oyun kendi yaratıcısını bile kurtaramıyor. Peki Polyanna'nın oyunuyla değişen kasaba şimdi oyunun yaratıcısı düştüğünde ne yapacak? Hadi gelin minnettarlığın gücüne tanık olalım.
İşte hikayenin en duygusal anlarından biri. Kasaba halkı Polyanna'yı bir an bile yalnız bırakmıyor. Ve getirdikleri hediyeler o kadar anlamlı ki, her biri aslında Polyanna'dan öğrendikleri mutluluğu ona geri getiriyor. Ali hayal gücünü bir resimle, Kamil amca o mis kokulu ekmeğiyle minnettarlığını, Fikriye teyze ise umudu simgeleyen o çiçeği getiriyor.
Ve Polyanna o an anlıyor. Demek sevinme oyunu sadece benim oyunum değilmiş. Hepimizin kalbinde büyüyen bir masalmış. Fark ediyor ki aslında tek başına bir oyun oynamıyormuş. Ektiği sevinç tohumları şimdi onu iyileştirmek için geri dönen kocaman bir minnettarlık ormanına dönüşmüş.
Ve belki de en büyük, en beklenmedik değişim burada yaşanıyor. O katı, kuralcı Nermin teyze bile yumuşuyor. Hayatın en iyi öğretmenin bazen planlamadığımız o sürprizler olduğunu itiraf ediyor. Sevgi en katı kuralları bile eritebiliyor demek ki.
Artık o eski gri kasabadan eser yok. Her yerde gülümseyen yüzler, pencerelerde çiçekler ve insanların dilinde yepyeni bir deyiş var. Polyanna gibi bak. Bu oyundan çok daha fazlası, bir yaşam felsefesi haline gelmiş.
Polyanna iyileşirken aslında oyunun anlamı da derinleşiyor. Artık şunu söylüyor. Bugün beni hangi sürprizler bekler bilmiyorum ama her birinde sevinmeyi öğrenmek için buradayım. Yani amaç acıdan kaçmak değil, acının içinden bile bir ders çıkararak büyümek.
Ve bu harika hikaye dönüp dolaşıp bize şu soruyu soruyor. Gerçekten her durumda ama her durumda sevinecek bir şey var mıdır? Ne kadar zor olursa olsun. Belki de bu sorunun cevabı başkalarının hikayelerinde değil, her birimizin kendi kalbine sorduğunda bulacağı bir yerdedir. Ne dersiniz?